Üs bölgemizin girişi ve çevresi çeşitli ebat ve boyutlarda beton T duvarlarla çevrilmiştir. Beton T duvarlar üs bölgemizin emniyetini almak, ayrıca bombalı araç saldırılarını engellemek maksadıyla kullanılmaktadır. Kahraman Mehmetçiğimizin emniyetini almak maksadıyla üs bölgemizin girişinde uygun kalınlıkta betondan ve kurşun geçirmez camdan imal edilmiş monoblok nöbet kulübesini görmekteyiz.
Görüntü izleme merkezinde üs bölgesinin yakın emniyetinin alınması maksadıyla insansız hava aracından elde edilen görüntüler kesintisiz olarak incelenmekte. Böylece üs bölgesine yapılması muhtemel saldırılara önceden gerekli tedbirler alınmaktadır. Mini insansız hava aracı vasıtasıyla elde edilen görüntüler ekranda görülmektedir. Operatör 24 saat esasına göre görüntüleri kesintisiz olarak izlemekte, olması muhtemel saldırılara karşı gerekli tedbirler önceden alınmaktadır. Üs bölgesinin çevre emniyetinin alınması maksadıyla ikisi sabit, dördü hareketli olan kamera sistemlerinden alınan görüntüleri görmektesiniz. Operatör 24 saat esasına göre kameralardan elde edilen görüntüleri izlemekte. Böylece üs bölgesine olması muhtemelen saldırılar önceden engellenmektedir. Bunker yaşam alanı, havan ve roket saldırılarına karşı koruma sağlayan modüler olarak tasarlanmış yaşam alanlarıdır. Burada koğuş, yemekhane, gazino ve dinlenme alanı olarak düzenlenmiş bunker yaşam alanlarını görmektesiniz. Bunkerlar sığınak, mevzi ve yaşam alanı olarak kullanılabilir. Üst tarafta görmüş olduğunuz kum torbaları bu bölgeye yerleştirilmiş olan T duvarlar ile havan ve roket saldırılarına karşı tahkimat artırılmıştır. Manga yaşam alanı akordeon engel sistemleriyle tahkim edilmiştir. Havan ve roket saldırılarına karşı koruma sağlar. Modüler yapıdadır. Modüler yapıda olduğundan istenilen personel sayısı kadar barınma imkanına sahiptir. Görmüş olduğunuz manga yaşam alanı 12 kişiliktir.
Alanda görmüş olduğunuz tüm yaşam destek ünitelerinin elektrik ihtiyacı 30 kW jeneratör ile karşılanmaktadır. Bununla birlikte üs bölgesinde görevli personelin şahsi cep telefonu şarjı, telsiz bataryası şarjı ve aydınlatma ihtiyacı burada görmüş olduğunuz modüler yapıdaki güneş enerji paneli ile sağlanmaktadır. İki parçadan oluşan güneş enerji paneli 540 watt elektrik üretme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Üs bölgesinde görevli personelin sıcak yemek ihtiyacını karşılamak maksadıyla tasarlanan Eray Seyyar Sahra Mutfak Ünitesi 4 çeşit yemeği 250 ila 400 kişi için çıkarabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Burada görmüş olduğunuz bunker yaşam alanı 6 kişiliktir. Bunkerlar modüler yapıda olduğundan istenilen personel sayısı kadar barınma imkanı sağlar. Cam kurşun geçirmezdir. Konteyner yaşam alanını görmektesiniz. Aynı anda 8 personelin barınabildiği yaşam konteynerları katlanıldığında ikişer adet sandalye, bir adet masa oluşturacak şekilde düzenlenmiştir. Çalışma alanı olarak da kullanılabilir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Havadan helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Modüler revir konteyneri ve doktorumuz. Modüler revir konteyneri 2 hasta yatağı, 2 muayene masası, 1 seyyar cerrahi aspiratör, 300 litre su tankından oluşur. Modüler yapıdadır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Havadan helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Modüler banyo konteyneri 2300 kilogram ağırlığındadır. Aynı anda 5 personelin banyo yapmasına imkan sağlar. 2000 litre soğuk su, 500 litre sıcak su kapasitesine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Havadan helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir.